Öğretmenim.
Bana şikayetle gelmeyin.
Yok, ı-ı. Şikayet etmeyeceğim.
Peki madem söyle bakalım.
Ee, Efekan Ece'nin saçını çekti, kalemini aldı, benim de defterimi çizdi. Ben de dedim ki seni öğretmene söyleyeyim, o da git söylersen söyle dedi. Ben de şimdi geldim size söyledim. Bizi hep rahatsız ediyor öğretmenim ya.
Tamam Senacığım, ben onunla konuşacağım, tamam mı?
Hmm, şey bir de bir de bir de eve ne zaman gideceğiz?
Hı? Abi onlar ne? Hiçbir şey değil. Kolay oldu. Birkaç saat sonra. Bir şey mi arıyorsun? Lan!
Evet gençler, sınavınız başladı. Kitapları açmak serbest ve telefon kullanmak serbest.
Hocam grup çalışması yapabiliyor muyuz?
E iyi yapın madem.
Kanka bak iki işi diyor, emin misin? Evet evet öyle. Tamam o zaman. Gitsin ya. Hocam ya üçü yapamadım.
Aa ben de yapamadım.
Evet ya ben de yapamadım.
Tamam. Şimdi soruyu tahtada birlikte çözelim. Sınavlarınızı sırasıyla okuyorum. Emir yetmiş sekiz, Hasan yetmiş yedi, Sena seksen üç.
Hocam ya böyle olmaz ki. Evet ya hocam bir şeyler yapın.
İyi peki madem. Kaç istiyorsunuz e-okula o şekilde gireceğim.
seksen beş, bana doksan iki yeter.
Ben yüz istiyorum. Kızım sen de bokunu çıkarma. Sonra müdür kontrol ediyor, yakalanırız.
Sınavdan kaç aldın la?
doksan iki.
Vay aslan. Al hadi benden sana telefon.
Ne?
Helal olsun. Ben de sana kulaklık aldım, al.
Arabanın anahtarını al. İstediğin zaman turla, bana sorma.
Ama bunu hak ediyordum.
Bu da evin tapusu. İster otur, ister sat, ister at bizi bu evden.
Yalnız sınavdan sonra her şeyinizi verdiniz, karnede vereceğiniz bir şey kalmadı.
Gel bakalım gel. Al hadi.
Yo bu ne ya?
Ha ama küçüklere küçük para, büyüklere büyük para.
Sallıyor ya, bana da yirmi lira verdi. Kaç istiyorsun söyle bakayım. iki yüz. Al o zaman sana dört yüz. Oo, zengin oldum. Bana para verir misin? Elini ver öpeceğim. Benim elim yok bak. Şimdi pislik. Şimdi size ne getiriyorum? Para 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 para. Alın bakalım bayram şekeri. Hı? Bu ne ya?
Ay, dur dur. Heh, geç bakalım içeri Efekan.
Anne zengin oldum.
Ver şu paraları bakayım. Ben bunları senin yerine saklayacağım, tamam mı? Ya hep böyle yapıyorsun, vermiyorsun bir daha ya.
Yılbaşı hediyelerini dağıtıyoruz. Solinazcığım yine ben sana alıyormuşum. Çekilişte böyle çıkmış maalesef. O yüzden hediyeni veriyorum. Al bakalım Berra'cığım. Sen de bana mı aldın gerçekten mi? Tesadüfün bu kadarı da çok fazla. Berkcan, bu da seninki.
Çok güzel bir kutusu var. Ben de sana aldım kanka. Sağ ol kanka, bakalım ne almışsın. Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi. Çok sağ ol.
Kar küresi mi?
Oo, sen ciddi misin? Bir sürü abur cubur almışsın. Yeni yıl kutularına bayılırım. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Yalnız bayağı iyi.
Herkes çok normal şeyler almış, hayret. Açalım bakalım. Bu ne ya? Ne alaka kaktüs? Sonunda intikamımı aldım. Gerçekten kaktüs mü aldın? Doğayı ve bitkileri severim. Buna üzülmedim. Aç bakalım. Benimkinden daha kötü olamayacak kesin. Hmm, aç. Düşündüğüm şey değil değil mi Berra? <laughs> Bu düşündüğüm şey değil değil mi Berra? Kitap zevkine çok yakın bir şey seçmeye çalıştım. Ama doğru. Sen kitap okumuyordun. Belki de alışkanlık edinirsin. Abi yine mi?
Galiba gerçekten ortalık karışacak.
Mutlu yıllar.
Benim yaptığım hayda döküldü ya. Annemin gördüğü.
Şu haline bak. Nerenle içiyorsun oğlum sen kahveyi?
Pizza kenarlarını bırakırsam.
Aa bak görüyor musun, hiç yememiş, tamamı duruyor.
Eve azıcık geç kalırsam. Anne geldim ben.
Neredesin sen bu saate kadar?
İyi de saat daha altı.
Gece yarısı oldu, gece yarısı. Polise bile haber verdim.
Polis mi?
Az daha gelmeseydin kayıp ilanlarını asacaktım.
Ya seçe seçe bu fotoğrafımı seç. Baba bu ayakkabı nasıl?
Söyle bakayım kaç kuruş?
yüzde elli indirim var, bin iki yüz falan.
Kötü.
Baba çok istiyorum ama lütfen ya.
Olmaz olmaz.
Baba vallahi başka bir şey istemeyeceğim.
Olmaz olmaz.
Ya benimkiler eskidi artık.
Lan oğlum olmaz.
<clears throat> Ayakkabı. <clears throat> Hayır.
Ben varım dolu.
Pardon baba. <clears throat> Ayakkabı. Tamam baba yarısını ben ödeyeyim yeter ki al ya.
Lan oğlum senin paran zaten benim param. Almıyorum, bitmiştir.
Ya of ya hep böyle yapıyorsun.
Tamam hadi tamam gel. Bir gidip görelim.
Günlerdir yalvarttın, heves mi kaldı?
E iyi gelmezsen gelme.
Dur bekle geldim. Bu proje ödevi ne ya? Yaz yaz bitmiyor. Daha dört yüz kelime anca oldu.
Ee son güne bırakırsan bitmez tabii.
Anne ne alaka ya? Nasıl yetişecek ki ya? altı yüz yirmi sözcük. Yaptım hocam. Üstelik altı yüz yirmi kelime. Siyah, siyah mod mu?
Aa bu ne?
Hocam merhaba, rahatsız ediyorum kusura bakmayın. Ben takdir bir puanla kaçırıyorum da.
Sıraya gir.
Ne? Şşt, ne sırası bu? Tek not dilenen sen misin sandın? Hocaya hediye sırası. Kadına bak ya, kaçak işletme kurmuş görüyor musun? Peki benim hediyem yok, ne olacak? Önemli değil, para da geçiyor bak. Her şeyin de yolunu bulmuş.
Kim dedi ona eksi on puan?
Şşt. Bir süre sonra. Hocam tekrar merhaba.
Hediye.
Hediyem yok ama bana bir puan lazım.
O zaman bir puan yüz, iki puan iki yüz, üç puan üç yüz T L diye gidiyor.
Çıkmadı ya. Kart geçiyor mu?
Olmaz mı canım, müessesemizde her şey mevcut. Okut bakayım.
Var mı temassız?
Evet evet temassız var.
Kolay gelsin.
Şş, gel bakayım göster karneyi.
Takdir aldım.
Vay.
Aferin sana, aferin. Biz de sana o çok istediğin tableti aldık.
Ne? Ciddi misiniz? Yes! Anne teşekkür aldım. Takdiri de üç puanla kaçırdım.
Tüh, görüyor musun? Komşu çocuğu da takdir almıştı ama olsun. Al hadi karne parası.
İyi al hadi al.
Eyvallah. Ama bir yüzlük daha verin ya.
Yo yo yo.
Hadi ya.
Yo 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 yo.
Hadi hadi hadi.
Tamam la al hadi. Gel buraya gel.
Lan tırrek!
Göster hadi göster.
Boş ver baba ya.
Lan göster.
Bu sene belge yok.
Ben sana hediye almıştım ama.
Öyle mi? E hani nerede?
Bak şurada.
Ne yapacaksın onunla?
Göstereceğim oğlum. Önce biraz ıslatalım, sonra uygulamalı göstereceğim sana, merak etme. Gel lan buraya.
Annem hadi uyan.
Anne biraz daha.
Hemen kalkarsan ilk harçlığın benden.
Kalktım bile.
Tamam veriyorum şimdi.
Kim kim?
Halanın eltisinin kardeşinin dönürü. Al.
A- Alo?
Bir tabak daha yersin.
Yok doydum.
Al hadi al yersin.
Anneanne vallahi doydum ya.
Al al ye ye hadi.
Ya gerçekten doydum.
Kaç yaşındasın şimdi sen?
on yedi oldum.
Lise mi oluyor? Hangi okul?
Evet lise son.
Birileri var mı? Ananla babanın arası nasıl?
Devlet mi özel mi?
En sevdiğin ders ne?
Kaç puanla girdin?
Lan yavaş.
Ortalaman kaç?
Öp bakalım. Şişt, kaç para topladınız lan? Üstünlük. Böylesi daha iyi. Kanka yüzüne ne yaptın? Bembeyaz olmuş.
Evet gençler, hazırsanız süreniz kırk dakika ve sınavınız başladı.
İlk yaprağımızı sarduk.
Bak üstünü yeni giydirdim.
<gasps>
Sakın ha toprakla oynayıp da kendini çamura bulama.
Ya anne kendimi çamur yapmıyorum.
O üstün bir çamurlansın. Bak sana ne yapıyorum ben. Allah'ın cezası şu hale bak.
Ya anne. Ya anne ya.
Çabuk banyoya çabuk. Aslan torunum. Ne de yakışıklısın sen öyle.
Ne oldu anne, bir şey mi oldu? Sevimsiz. Ya bir eksiklik var ama ben ben varım, buradayım baba. Buradayım. Allah Allah. Ya baba bir kere de fark et ya.